Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde bir dakikada arkadaşlar on bin, yirmi bin, otuz bin takipçi hilesi yapabilirsiniz. otuz bin takipçinizi arttırabilirsiniz. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar sizlere efsane ve ucuz ve güvenilir bir site vereceğim. Sizlere bu sitede hem ücretli bir şekilde hem de ücretsiz bir şekilde kendinize takipçi alabilirsiniz. Her iki yöntemi de arkadaşlar sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Yani videoyu ileri sarmadan izleyin arkadaşlar. Bu videoda hem ucuz bir şekilde takipçi alabileceksiniz hem de ücretsiz bir şekilde takipçi alabileceksiniz. Şimdi dostlar, videomuza geçmeden önce destek amaçlı aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi dostlar, bu videonun açıklamasına tıklıyorsunuz ve sizlere direkt bir tane site linki karşılayacaktır. Açıklama kısmındaki site linkine tıklıyorsunuz ve bizleri sitemizi açacaktır. Sitemin ismi arkadaşlar jetbio nokta com. Türkiye'nin en iyi sosyal medya paneli. Bu site arkadaşlar söylediğim gibi çok güvenilir ve çok ucuz arkadaşlar. Şimdi burada hesabınız yoksa burada kayıt ol var. Kayıt ola tıklıyorsunuz. Kayıt ola tıkladıktan sonra kayıt ol kısmı açılacaktır arkadaşlar. Kayıt ol kısmı açıldıktan hemen sonra arkadaşlar buradan sizlerden kullanıcı adı istiyor, e-posta istiyor, telefon numaranızı istiyor. Sonra şifrenizi yazıyorsunuz. Ben robot değilim seçiyorsunuz ve okuduğum şartları kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Hesabınızı burada çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Oluşturduktan hemen sonra direkt giriş yapacaktır arkadaşlar. Ben de kendime bir hesap açtım. Hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Dostlar gördüğünüz gibi direkt hesabımıza giriş yaptık. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sizlere böyle bir ana sayfa karşılıyor. Şimdi benim on sekiz T L bakiyem var arkadaşlar. Bu bakiye ile kendime takipçi alacağım. Şimdi arkadaşlar nasıl kendinize bakiye ekleyerek ucuz bir şekilde takipçi alabilirsiniz? Şimdi yukarıda arkadaşlar sol üstte üst üste üç çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra menü kısmı açıldı. Burada menü kısmında arkadaşlar bakiye ekle var. Zaten bakın burada bakiye ekleye tıklıyorsunuz. Sitenin arayüzü arkadaşlar gerçekten çok güzel yani. Siz de hemen kendinize takipçi alabilirsiniz. Şimdi bakiye ekleye tıkladıktan hemen sonra ödeme e, kısmı açıldı arkadaşlar. Ödeme yöntemlerinden bakın burada ödeme yöntemleri var. Kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, I B A N, U S D T, kripto para var arkadaşlar. Burada kendinize istediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela ben kredi kartı, banka kartı ile seçiyorum. Burada arkadaşlar yükleyeceğim tutarı seçiyorum. elli, yüz mesela burada elli seçiyorum. Sonra telefon numaramı buraya yazıyorum arkadaşlar. elli ve zaten yazdık buraya. Sonra ödeye tıklıyorsunuz ve sizlere arkadaşlar ödeme sayfasını yönlendirecektir. Orada bilgileri falan giriyorsunuz. Ve bakiyeniz hesabınızdan kesildiği an direkt otomatik olarak buraya eklenecektir arkadaşlar. Siteye eklenecektir. Siteye eklendikten sonra arkadaşlar bakiye ekledikten hemen sonra tekrardan yeni siparişe tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra direkt arkadaşlar bakiyeniz zaten yüklediği zaman gözükecektir. Bakın burada benim bakiyem on sekiz T L. Şimdi arkadaşlar kendimize takipçi alacağız. Bakın burada kategori var ve servis var. Kategoriye tıklıyorsunuz aga. Burada kendinize ucuz bir şekilde takipçi alabilirsiniz. Bakın Instagram Türk takipçi garantili, Instagram çekilişle Türk takipçi, Instagram çekilişle kadın Türk takipçi, Instagram telafili yabancı takipçi garantili, Instagram takipçi otomatik telafili, Instagram yüzde yüz Türk gerçek kullanıcılar, Instagram keşfet etkili hizmetler, Instagram böyle böyle arkadaşlar gidiyor yani. Buradan Instagram, YouTube, Twitter, TikTok, Facebook, Telegram, Spotify, Discord, Twitch, Reddit, Pinterest, LinkedIn, Tumblr arkadaşlar, Medium falan filan, dolap, her şey var arkadaşlar. Buradan biz şimdi kendinize nasıl takipçi alabilirsiniz bunu göstereceğim. Burada arkadaşlar Instagram yaba, telafili yabancı takipçi var. Ben mesela bunu seçiyorum. Seçtikten hemen sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bin takipçi arkadaşlar yirmi altı T L. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Güncelleme özel telafili arkadaşlar. Mesela ben bunu alıyorum. Burada arkadaşlar kendime bin takipçi gönderdiğim zaman direkt arkadaşlar ne oluyor?
E, takipçiler geliyor ya hesabıma. Ya mesela bir gün sonra düşüyor. Tekrardan arkadaşlar para vermeden otomatik olarak kendiliğinden yenileniyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi buraya mesela kullanıcı adını yazıyorsunuz. Bu arada hesabınız açıkta olsun arkadaşlar. Burada açıklama da yazın arkadaşlar. Açıklamayı kesinlikle okuyun yani. Bakın burada. Okuduktan hemen sonra geliyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Mesela ben buraya yüz yazıyorum arkadaşlar. yüz yazdıktan sonra yüz takipçi arkadaşlar iki buçuk T L. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Ardından buradan sipariş oluştura tıklıyorsunuz. Sipariş oluştura tıkladıktan hemen sonra direkt siparişiniz alındı diyecektir. Ve siparişimiz alındı. Birazdan başlayacaktır arkadaşlar. Bir sorun çıkarsa da aşağıda arkadaşlar WhatsApp destek hattı var. Oraya yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olurlar arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şimdi kendinize nasıl ücretli ücretsiz bir şekilde takipçi alabilirsiniz. Tekrardan menü kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar satış ortaklığı var. Satış ortaklığına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada arkadaşlar davet et kazan kısmı var. Sizlere bir renk, link veriyorlar arkadaşlar. Bu linki tanıdıklarınıza gönderiyorsunuz ve tanıdıklarınız bu linkiniz ile siteye kayıt oluyorlar. Siteye kayıt oldukları zaman arkadaşlar hesaplarına bakiye ekledikleri zaman hesabınıza direkt arkadaşlar komisyon ücreti geliyor ve bu komisyon on T L olduğu zaman arkadaşlar hesabınıza bu bakiyeyi ekleyebiliyorsunuz. Bu hesabı bakiyenize ekledikten sonra bu bakiyeyi hesabınıza ekledikten hemen sonra arkadaşlar kendinize bu bakiye ile ücretsiz bir şekilde takipçi alabiliyorsunuz. Bir nevi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bakiye kazanmak ve ücretsiz bir şekilde arkadaşlar takipçi kazanmak. Benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
You close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me.